Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle bir oyun oynayacakmışız.
Nerede?
Beren aklından uydurdu. Beren anlatsın şimdi oyunu. Şimdiden söyleyeyim. Aşağı biraz on saniye dur şey kapatıyorum videoyu. Ya ki kapatmayacağım. Ben sayacağım ona kadar. Like atın, abone olun. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şimdi Beren oyunu anlat.
Şimdi önce çeken kazanır.
Kazanır.
Ödül de geliyor.
Yırt, yırt, burası yırtacak sürpriz hediyelerimiz.
Ay ödül.
Sonra başka oyunlara. Şimdi bir, iki, üç. Tamam.
Ben kazanacağım.
Beren.
Uh-oh.
Şampiyon Kerem Uzuner gelsin.
Ya.
Benim sakızım. Beren. Ne yapayım?
Hmm. Alamayacağım ben sakız.
Bilmem.
Hmm, alamayacağım, alamayacağım.
Şimdi şeylerimiz gelsin.
Au.
İkinci bunu ben anlatayım.
Şu kırmızı abim açılmış.
Açıldı.
Yani yanlışlıkla açtı.
Şimdi bunun adı ekşi yüz. Bunu ağzıma atacağız. Çok kötü tadı var. Ben kaybedeceğim bunda. Yüzde yüz diyeyim ama belki dayanabilirsem.
Ama ama yüzü ekşiden kaybeder.
Tamam.
Belki ben de.
Şimdi ay ben kusarım. Ay.
Ben de kusarım ben.
Ben ben açayım açayım.
Oo. Ay çok mutluyum.
Ben çok kötüyüm.
Ay şu an ben de.
Heyecanlar dorukta.
Ama ödül ama bunun
Like atmayı unutmayın. Hakkınızı helal edin.
hadi bir, iki, evet.
Ah. Ah. Midem bulandı. Ay.
Geldim. Oh yeah.
Ay dur. Ben gidiyorum.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şu acıya göre bunu yiyenler
Ölür.
bildiğin şampiyon olur. Tokyo iki bin yirmi birde şampiyon olur. Ero iki bin yirmide değil. Ve görüşmek üzere.
Şurada.
Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Yapamıyorum. Hadi.